Arkadaşlar selam, yeni bir haftalık program videoma hoş geldiniz. Evet, bu haftayı bitirdim ve bu hafta her şeyden neyse şunları göstereyim de ondan sonra bahanelerimden sayacağım. Şöyle bir, iki, üç tane sarı, dört tane de yeşille bitirdim. Ne kadar oldu derseniz hepsi minimum düzeyde. Yani yeşillerin hepsi tam sekiz saat, hiç sekiz saat aşmadım. sekiz saatte bıraktım. Evet arkadaşlar, yani bu hafta inanılmaz, inanılmaz değil. Sadece normal bir şekilde zordu. Haftanın bir kere ilk gününden pazartesi sabahı bir uyandım, kilitlendim. Dedim herhalde Allah çarptı. Böyle tam arkama yel girdi. Annem sabah uyandırdı. Sonra gitti. Ben de mutfağa doğru ilerliyordum işte, yemeği yiyeceğim. Sonra hemen kütüphaneye çıkacaktım. Biraz da erken kalktım bilerek. Hani böyle o haftaya çok şeyli başladım, böyle çok hırslı başladım. Dedim çok güzel bir hafta bizi bekliyor. Evet yaparız dedim. Arkadaşlar sabah bir kalktım, takıldım böyle yani. Yani bilgisayar açılırken böyle bir kasar ya, bir donar. Ya hiçbir şey yapamazsın, böyle tuşlara basarsın hiçbir tepki vermez. Aynı onun gibi böyle bir sırtım kilitlendi. Dedim herhalde çarpıldım. Belime yel girdi ve üç gün boyunca bayağı eziyet çektim. Hatta yani ilk üç gün böyle soru çözümü falan yapamadım. Sadece video izledim. Çünkü yani şunu yapamıyordum, hani şöyle kitaba doğru eğilemiyordum. Ben de video izledim. Biraz notlar falan aldım. Tüm videoları o kısımda hallettim. Ondan sonra paso soru çözdüm falan, o şekilde geçti. Yani şöyle yapmam gerekiyordu aslında, yatıp dinlenmem gerekiyordu yani yatakta. Ama kalktım ders çalıştım. Bunu yapmalıyım. Neyse arkadaşlar, öncelikle şöyle bir e, bu hafta için şöyle bir taslak hazırlamıştım. Şöyle biraz karaladım, çizdim. Ondan sonra bunu dedim işte normal A dört kağıdına yazacağım, böyle derli toplu olsun. Ondan sonra asacağım, her gün göreceğim ki onlara göre hareket edeceğim diye. Ya ben estetiğe aslında önem veriyorum böyle, yani vermeye çalışıyorum <laughs> öyle söyleyeyim. Ee, şöyle bir başladım. Ya baksanıza şuranın yamukluğuna ama Allah'ım dedim, ya Rabbim ya Resulallah, Allah'ım bak krize giriyorum. Ya böyle yamuk yapmak önemli değil. Alırım başka bir işte A dört kağıdından devam ederim falan, daha düzgün yazmaya çalışırım ama yazmaya çalışırken girdiğim stres beni çok yoruyor. Hani böyle ya yanlış olursa, ya cart olursa, ya curt olursa. Ben de gittim e, internet sitesine yaptım. Yani şöyle hemen ekranı vereyim. Şöyle biraz daha görsel olarak daha güzel. Şimdi kameramızı da çevireyim. Evet. Anlatalım, başlayalım, konuşalım. Videoyu da çok uzatmayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani şu ana kadar yaptığım, yani tüm Y K S serüvenim boyunca yaptığım en güzel bence haftalık program bu oldu. Estetik olarak tabii ki de. Her neyse hemen matematikte başlayalım. Matematikte permütasyon kombinasyon dokuz tane video yazdım. Daha sonrasında bundan on tane test, yüz otuz beş tane soru. Benim permütasyon kombinasyon olasılık binom hiç yok. Öyle söyleyeyim. Aslında binomun bir kısmı var da e, o olasılık zımbırtıların hiçbiri yok. Ve arkadaşlar bakın e, şunu söyleyeyim. Şimdi türeve çok çalışıyoruz. dört tane soru. İntegral diyorsun dört tane soru. İşte trigonometri diyorsun dört tane soru. Ya bu permütasyon kombinasyon olasılık kısmından beş tane soru çıkıyor. T Y T'de üç, e, yok. T Y T'de iki, A Y T'de üç tane çıkıyor. Ve gerçekten soru hafızamız çok yüksek. Yani böyle çok fazla soru çözdüysek hakikaten o soruları böyle otuz saniyede bir dakika içerisinde yapabiliyorsun. Ama mesela integral, türev, e, trigonometri her şeyini bil. Ondan sonra gidiyorsun. Yani bilsen bile sadece işlemler seni üç dakikada dört dakikada o soruyu yaptırtıyor.
Yani aslında burası bir veli nimet. Burayı çok iyi halletmemiz lazım. Çok soru çözmemiz lazım olduğuna inanıyorum. Arkasından altı video limit dedim. Limite de şöyle bir start verelim. Yani limit türevi integrali artık giriş yapmam gerekiyor. Ayrıyetten bir tane deneme, üç tane de analiz dedim. Bu analiz kısmı ortalama bir saat kadar sürüyor. Denemede zaten bir buçuk saatte, yani bir buçuk bir kırk arasında halletmeye çalışıyorum. Ki limit türevi integral olmadığı için yani aslında bir buçuk bile çok. Neyse işte öyle halletmeye çalışıyorum. Evet, kimya. Kimyadan gazlara başlıyorum. <laughs> Startı veriyorum. Şu an iki tane fasiküle ilerleyeceğim. Birinci fasikülün o son kısmı, orayı halledeceğim. İkinci fasikülün de gazlar ünitesine başlayacağım. İkisinden de tam kırk, yüz kırk, yüz kırk tane soru var. Kimyadan böyle asla fire vermemem gerekiyor. Yani şu ana kadar sınava kadar hep ders çalışmam gerekiyor. Yani her hafta bir kimya kesinlikle olacak. Ve hatta şunu söyleyeyim, T Y T kampına iki hafta kaldı. iki hafta sonra T Y T'ye başlıyorum. T Y T kampında dahi haftada şöyle bir altı saat kadar falan yine kimyadan bir konu anlatımı veya bir tık ilerleme olacak. Dediğim gibi kimyadan asla ya şu anda fire veremem, anca yetişecek özellikle. Evet, geometri çemberde uzunluk altı video. Ee, bir de çemberde normal çemberin aslında uzunluk ve açı kısmından yüz altmış tane soru, on iki tane test yazdım. Fizikte ise bireyin elektrik fasikülünden yüz elli tane soru, karekök elektrikten yüz elli tane soru, ayrıca bir deneme artı altı tane analiz yazdım. Ee, bu analiz kısmı geçen haftadan borcum aslında, oraları yetiştiremedim. Yetiştiremedim değil, yapmadım. Yani o kadar çalışmadım. Hakkını veremedim. Evet, her neyse bu şekilde ilerleyecek. Bu arada elektrik kısmı hem T Y T hem A Y T kısmındaki elektrikten bahsediyorum. Yani manyetizma hariç, elektrostatik hariç, yok manyetizma hariç, elektrostatik hariç tam o ortadaki ham elektrik soruları, devreler falan da var. Biyolojide ise Aydın Yayınlarından Komünite altı tane test, yani elli beş soru, nükleik asitler altmış soru, biyoteknoloji otuz soru, böyle bir karma yapmak istedim. Önümüzdeki hafta yine bunları çalışacağım ve benim biyolojide en çok zorlandığım konu e, bu kısım olması lazım. Yani sistemlerle e, neresiydi? Ağaçlar falan, yeşillikler var ya, bitkiler. Bitkilerin tam o ortası işte protein sentezi. Nükleotit, nükleozit, kromozom, cart curt yok. Yani hakikaten çok zorlanıyorum. Neyse, evet arkadaşlar, bu haftalık programda böyle. Yani umarım artı elli beş gibi bir hedefim var. Umarım güzel olur. Yani sadece pazar günü es vermek istiyorum. Böyle sadece sarı günü pazar gününe bırakmak istiyorum. Onun haricinde full yeşil ilerlemek istiyorum. Bakalım. Evet, bu şekilde. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
It's not for me to say.